Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok çok mutlu olurum. Burada yapmış olduğum modellerin tüm böyle yakın çekimlerini, detaylarını görmek isteyenler Instagram sayfam Marifetli Kankiler hesabımdan bakabilirsiniz. Siparişlerimi de oradan oluşturuyorum ama şu an elim dolu ve yaz dönemi olduğu için sipariş alımı yapmıyorum. Çünkü burada da çok fazla aktif olamayacağım yaz döneminde memlekete gideceğim için. Böyle gitmeden sizlere birkaç tane daha video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay, çok böyle kolay ilk oya yapmaya başlayanların bile yapabileceği harika bir hem de güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah arkadaşlar. Modelimiz eskilerden bir e, örnek ama gerçekten e, ben unutmuştum. Hatta bir komşuma yapmışım. Onun başında görünce hatırladım. Ha dedim, bunun videosunu kesinlikle çekmeliyim dedim. Elimde de boncukları vardı. Öylelikle bugün e, sizlere bunu çekeceğim. Öncelikle malzemelerimizi görelim. Malzemelerimiz de hanımlar şöyle arpa boncuk bunlar hanımlar. Şöyle arpa boncuklar dizi halinde de satılıyor. Böyle dökme halinde de satılıyor. Hangisi varsa. E, bu, belki de çoğunuzun elinde bu boncuklardan da var hanımlar bir kenarda. Hem de o boncuklarınızı değerlendirmiş olursunuz. Bizim gibi oya yapan insanların elinde o kadar çok malzeme var ki şahsen benim elimde çok malzeme var arkadaşlar. Çünkü bu lazım olur, şu lazım olur. Hep alıyoruz, alıyoruz, kenara atıyoruz. Bir de bakmışız ki gerçekten muhteşem çok şekilde malzememiz var. Hem bu boncukları değerlendirmiş oluruz hem de modelimizi kolay bir model, herkesin de yapabileceği bir model olduğu için bunun videosunu sizlere çekmek istedim. Boncukların böyle kreme kaçık, tam beyaz değil hanımlar. Kirli beyaz gibi bir şey yani, tam krem de değil. Böyle kırık beyaz bir e, arpa boncuğu bunlar. Arpa boncuğu da her yerde bulunuyor şu an. Ben mesela yeni çarşıdaydım. Çarşıda bütün hemen hemen girmiş oldum. Boncukçuda, tuhafiyelerde hepsinde vardı bu pulla, e, bu arpa boncuklardan. Rengime de gelince rengimin kod numarasını da vermek istiyorum arkadaşlar. Rengimiz Cenk marka canlı bordo hanımlar. Cenk markanın canlı bordosuna gerçekten muhteşem bir uyum diyebilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçinden ip çekmişçesine uyumlu. Yabalı marka bin sekiz yüz yirmi otuz dört numaralı ipi alırsanız harika bir uyuma sahip olursunuz canlı bordo için. Ee, bazen hanımlar ip numaraları burada Cenk'in altın başağıyla uyumlu ama bazı renklerde uyum olmuyor kod numaralarında. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bunun ipi Yabalı marka bin sekiz yüz otuz dört numaralı ip muhteşem bir uyuma sahip.
Ee, şöyle tığ numaranızda artık hanımlar yirmi bir mi kullanırsınız, yirmi mi kullanırsınız, tamamen sizin istek ve arzunuza bağlı. Yazmamın zürafasını şöyle göstereyim. Yazmamızın zürafası hanımlar üç zincirle yapılan bir zürafadır. Çok sık olursa güzel durmaz. Zürafanızı bu modeli yaparken mutlaka üç zincirle yapın. Bir de bu modeli yapacağınız zaman hanımlar önce zürafanızı bitirip sonra zürafanızı ütüleyin. Ütüledikten sonra modeli yaparsanız modeliniz kalıp gibi duracak ve tekrar ütü istemeyecek. Çünkü boncukların üstüne çok ütü değdirmeye gerek yok. Ee, bir de şunu söyleyeyim, gerçekten ben onu yıllar önce komşuma yapmışım ve başında gördüm, hiç bozulmamış hanımlar. Ne boncukları bozulmuş ne şeyi bozulmuş. Ondan hemen resmini çektim, bunun videosunu çekeyim, ben unutmuşum dedim mesela yaptığım oyayı. Şöyle hanımlar, hemen sizleri daha fazla bekletmeden modelime başlamak istiyorum. Modelim de bu şekilde. Ben buradan birazcık başlangıç yaptım arkadaşlar. Modelinizin ütüsünü yaparken üstüne bez koyup artık böyle oyanın tersinden beri ütüleyebilirsiniz. Ee, üstüne bez kullanın ama bunda. Ee, pullar e, böyle şey bir şey olmuyor aslında. Ütüde çok bir şey olmuyor ama neticede yine de ütü sürmeyin. Direkt şey yapabilirsiniz. Üstüne bez koyarak düzgün bir şekilde kalıp gibi durmasını sağlayacağınız için üstüne bez kullanıp ondan sonra ütüleyin hanımlar. Ben bunun şu an zürafasını ütülemedim. Zürafası ütüsüz hali. Çünkü bunu model olarak gösterdiğim için ütüsünü yapmamıştım. O yüzden hemen sizlere modeli başlamak istiyorum. Tek seferde tamamlanıyor ve bütün herkesin yapabileceği, zincir çekmesini bilen herkesin yapabileceği çok güzel bir model diyebilirim. Şöyle rengimiz şeylik yapıyor. Şunu böyle bu tarafa alalım. Şimdi hanımlar modelimizi diyelim ki ilk başından başlıyormuş gibi anlatmak istiyorum. Zaten başlangıç noktası zor bir model değil. İpinizi tığınıza diyelim sabitlediniz ve şöyle tığ battısından giriş yaptık. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Boncukları ipe de dizebilirsiniz. Dizmeden de kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse, ben dizmeden kullanabiliyorum. Bakın getirdim böyle arpa boncuğumu tığıma taktım. Hemen şu yanındaki zürafadan giriş yaptım. Önce böyle bir kapattım. Bakın arkadaşlar, önce bir ilmeği buradan kapattım. Sonra ilmeği uzatıyorum ve bu boncuğun içinden geçirdim. Buradan kapattım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Hemen sıradaki zürafanın içinden giriş yapıyorum. Her zürafanın içinden giriş yapıyoruz bu şekilde. Hiç zürafa atlamıyoruz. O yüzden hani üst zincir olması lazım ki bundan sıkını kaldırmaz bu oya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de arkadaşlar ben arada böyle dört tane boncuk kullandım. Bakın böyle iki, dört boncuk kullandım arada. Bunu ister sıklaştırabilirsiniz, ister daha da seyrek yapabilirsiniz. Tamamen sizin göz zevkinize bağlı.
altı tane zincirimi çektim. Buradan bakın böyle pulumu. Pardon, hep pul yaptığım için pula gidiyor aklım. Boncuğumu buradan tığıma taktım. Şöyle bakın zürafanın içinden giriş yaptım. İlmeği bu şekilde aldım. Bir kapattım. İlmeğimi uzatıyorum. Bakın boncuğun içine uzattım. Buradan kapattım ama şu ilmek biraz gevşedi arkadaşlar. Şu gevşemesin. Bakın buradan kapattım. Böyle uzattım ve buradan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlmeğimi şöyle geri döndürüyorum. Şu zincirin arasından zincirin buraya bağlantı yaptım. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi çiçeğini yapacağım arkadaşlar. O yüzden buraya beş tane zincir çekip geri dönüp battım çiçeğini yapmak için. altı tane zincirimi çektim. Bakın geri düştü. Kalem, e, tığıma bu şekilde pulumu taktım. Şu, e, yapmış olduğum zincir halkasının içinden giriş yaptım. İlmeğimi bu şekilde önce aldım. Bir kapatıyorum bu şekilde. Dibi sıkı dursun istiyorum şöyle arkadaşlar. İlmeği uzatıyorum ve boncuğun içinden geçirdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tekrar şu zincir halkasının içinden bunu battım buraya şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bakın. Boncuğu bu şekilde tığıma taktım. Buradan yine aynı yerden giriş yapıyoruz. İlmeği bir kapattım buradan. Birazcık uzatıyorum. Boncuğun içinden geçirdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Buradan bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın boncuğumu bu şekilde tığıma taktım. Yine aynı zincir halkasının içinden önce bir kapatıyorum bu şekilde, sonra ilmeğimi uzatıp buradan boncuğun içinden geçirdim. Çok kolay bir model hanımlar. Kesinlikle de hiçbir bozulma olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok öncelerden o kadar çok yapmıştım ki bu modeli, yani görünce hemen eskiyi hatırladım ve bunu da mutlaka sizlere göstermeliyim diye düşündüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Boncuğumu taktım buradan, ilmeği aldım, bir kapattım. Dibi böyle sıkı olsun istiyorum çünkü bir kapattım, ilmeğimi uzatıyorum buradan hemen çok kolay bir şekilde tığım içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum.
Buraya bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle dört tane boncuklarımızı sıraladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Sıradaki hemen yanındaki tığ battısından giriş yaptım. Bakın böyle. Boncuğumuz tamam olmuş oldu. Çiçeğimiz tamam olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, altı tane zincir çektim. Boncuğumu bu şekilde taktım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Böyle ilmeği uzattım. Buradan tekrar kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim ve sıradaki tığ battısından böyle giriş yaptım. altı zincir çekiyorum. Eller çok aşırı derecede sıcak var arkadaşlar. Ellerim terli bu arada. Böyle onu mutlaka kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Bakın şuralarım terledi resmen. Bir kapattım. Sonra buradan ilmeği geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve sıradaki tığ battısından böyle giriş yaptım. altı zincir çektim. Boncuğumu tığıma taktım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce dibinden bir kapattım. İlmeğimi uzatıp boncuğumuzun inerken de çıkarken de altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir tane daha gül yapayım hanımlar, sonlandıracağım. Çünkü güzel anlaşılır olsun istiyorum. Buradan kapatıyorum. Örmesi o kadar çok keyifli ki hanımlar, hiç elinizden bırakasınız gelmeyecek eminim yani. Mutlaka deneyin. Evinizde bence herkesin evinde bu bunlardan vardır diye tahmin ediyorum. Özellikle oya yapan olanlar. üç, dört, beş, altı. Şimdi hemen ikinci çiçeğimize geldik zaten. Onu da yapalım. Tamamlayalım modelimizi. Buradan bakın aldım, kapattım. Şimdi arada dört tane boncuk bıraktım ben. Ee, çok da seyrek olmasın. Biraz da şık dursun. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle hafif yazmamı döndürüyorum. Şuradan zincirin arasından batıyorum. Bakın zinciri buraya zincirin arasından battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Boncuğumu kaleme şeye tığıma taktım. Buradan bakın. Bir kapattım burada. İlmeğin birini buradan kapatıyorum bir. Sonra uzattım ve tamamladım. iki, üç, dört, altı tane zincir çektim.
Boncuğun içinden bu şekilde yapmış olduğum zincir halkasının içinden giriş yaptım. altı zincir çektim. Boncuktan alıyorum bu şekilde. Bir kapattım. Böyle ilmeğimi uzatıp hemen şeyin içinden geçirdim. altı tane zincir çektim. Kapattım. Tekrar altı zincir çekiyorum. Burasını hızlandırdım çünkü anlaşıldığını düşünüyorum. Bu ilmeğin içine de böyle beş tane boncuk. Bak birinin ilk ilmeği buradan sıkı olsun diye dibinden kapatıp sonra boncuğun içinden geçiriyorum, kapatıyorum. altı zincir çekiyorum, geri batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Boncuğumuzu takıyoruz. Buradan tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Burası da tamam olmuş oldu arkadaşlar. Bakın çiçeğim bu şekilde çok da güzel durdu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve çiçeğimizi de sonlandırmış oluyoruz. Şimdi şöyle gösterecek olursam, hatta bu pullardan hanımlar aksesuar satan yerlerde, böyle gelinlik işi yapan yerlerde filan çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü halen çok da revaçta ve çok da satılan bir boncuklar arasında. Şöyle şu an ütüsüz halimiz. Ütü vurduğumuzda zaten kalıp gibi bir oya çıkıyor hanımlar. Tersinden üstüne dediğim gibi bez koyarak güzel bir ütü vurabilirsiniz. Ben zürafasını ütülemeden yaptım ama siz yaptığınızda zürafasını mutlaka ütüleyin. Ütüledikten sonra bu modeli uygularsanız çok çok güzel olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Elinizdeki malzemenizi inşallah değerlendirme açısından diyebilirim. Örecek olanlara kolay gelsin. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.